Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden Car Parking gerçek hayata bir daha başlıyoruz ve çok özür dilerim, bayağıdır video çekmiyorum. Hadi başlayalım. Tamam anne, ben tamam dikkat ederim kendime, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, babamın arabayı aldık, gidiyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Bismillah dedik, çalıştırdık arabamızı. Oğlum önümü göremiyorum, bu nasıl şey? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar size çalıştığım yeri göstereceğim. Pak, e, kuryelik yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Size çalıştığım yeri göstereyim. Burada süpermarkette e, kurye olarak çalışıyorum. İşte bazen gelen, atıyorum Trendyol Go gibi yerler gelirse oraya da gidiyorum. Normalde bir motorum vardı. Onu da babam sattı. Şimdi benim arabayı kullanırsın diyor. Babam da emekli arkadaşlar. Emekli maaşıyla geçin, geçindirmeye çalışıyor bizi ama yetmiyor. Selamünaleyküm. Neyse şimdi ben şuraya oturayım. Şurada da birazcık kasiyerlik yapak la. Tamam. Arkadaşlar oturduk, beş dakika sonra hemen sipariş geldi. Koş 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 koş. Hemen koş hemen. O kaza mı olmuş lan? Benim araba nerede? Ha orada. Ben de buraya koydum sanıyorum. Koş koş koş. Paket geldi, koş. Arabanın bagajı açalım. Koyduk. Hadi gidelim. Bindik bindik hadi. Haydi gidelim. Bastık gidiyoruz. Gideceğimiz yeri işaretledim arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz hızlıca. Hemen basmamız lazım abi. Çekilin lan. Şuradan mı çıkacağız? Hadi şuradan çıkalım. Allah çarparsak babam da bize bir çarpar. Aha çarpar. <laughs> Neyse hiçbir şey yok arkadaşlar. Devam. Of of. Sakin. Hocam patinaj atma. Hadi hadi hadi. Çekil çekil çekil.
Allah. Arkadaşlar önceki Car Parking gerçek hayat serisini unutun. Bu yeni, yeni bir başlangıçlar. Oğlum ben konuşmaya daldım diye vitesi atmayı unuttum. Neyse. Bas bas bas. Birazdan yavaşlamamız lazım döneceğiz. Öyle kaza mı olmuş? Yok kaza olmamış. Haritadan öyle gözüküyor da. Oha. Nasıl stop ettim lan ben? Nasıl stop ettik oğlum biz öyle? Neyse şöyle basalım arkadaşlar. Arabanın çoğu şeyini yaptıracağız ya. Her şeyi kırık, dökük. Çatlamış. Değişmesi gerekiyor yani. Merak etmeyin, uzun bir süre geçmeden araba alacağım ben kendime. Şuraya basalım ya. Çekil çekil çekil. Bak geçmiyor lan vites. Selamünaleyküm. Ya abi araba burada hep kirleniyor ya. Çekil çekil. Allah. Aman ha. Allah. Ah, babam benim ağzıma sıçacak. Kaç kaç kaç. Dur. Teslimat yapak öyle <laughs> sıçsın ağzıma. Buyurun efendim teslimatınız. Hadi görüşürüz. Abi normalde fiyat beş yüz liraydı. Bir de bahşiş olarak üç yüz lira verdi. Oldu sekiz yüz. Şimdi babam benim ağzıma sıçacak. Benim onu düşünmem lazım. Ne yapacağım ben? Dur lan, zaten ağzıma <laughs> sıçılacak. Hmm. Bakayım cebimde kaç lira var. altı bin üç yüz yirmi üç dolar. Ben bir tamirci bulayım ya. Of of. Ya burada tamirci nereden bulacağım ya? Bir de o sıkıntı. Aha benzinlik var lan. Bari benzin alak. Oğlum var ya bak bu araba çok stop ediyor, bir de vites geçmiyor. Oğlum maşallah lan ne kadar büyükmüş. Fulle baba. Fulle gazı. Ne gazı oğlum, mazotu. yirmi dört lira aldı. İyi eyvallah. Bakayım burada biri var mı? Eskiden burada bir tane tamirci vardı arkadaşlar. Hatırlayanlar yoruma yazsın bakalım. Sayımızı bilelim. Abi arabaya bak ya. Haşat ya. Her şey değişecek bunun.
Aha tamam. Bak burada bir tane tamirci abimiz var, dışarıda çalışıyor galiba. Neyse biz konuşak da hallederiz fiyat. Dayı selamünaleyküm. Aleykümselam. Dayı senin benim arabayı bir yapman lazım. Haşat. Oo bayağı haşat. Ne zamana biter? Vallahi tampon farın falan gelmesi bir iki gün alır. Abi yapma ya, benim hemencik işe gitmem lazım. Vallahi gidip parçayı alırsan sıkıntı yok. Tamam gidip parçayı hemen alırım. Nerede? Tamam abi hemen oraya gidiyorum. Arkadaşlar abi konumu gönderdi. Allah konumu orayı gösteriyor. Bas bas bas. Hadi lan Tofaş'ım. Hadi lan Karagöz. Arkadaşlar bu arada Tofaş'ın kilometresine dikkat ettiniz mi? on dört kilometrede sıfır aldık. Allah sıfır kilometrede aldık. on dört kilometrede yaptık. Şu ana kadar yani vallahi üç gündür aman iki gündür kullanıyoruz arabayı. Lan bir daha vurduk ya. Üf. Aha lan oğlum iyice vurduk. Neyse. Zaten ben ödüyorum. Parçacı şuradaymış arkadaşlar. Gidelim alalım parça. Arkadaşlar evet parçamızı aldık. Hepsi arkada bagajda duruyor. Geç dayı ağzına. Dayı niye bu stop ediyor ya? Şimdi gidelim geri. Oğlum üçe geçmiyor bak. Ne konuda çalıyorsun oğlum? Bak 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 dönüyor lan direkt nasıl geçti? Direksiyon kilitlendi ya. Neyse tamam. Hiçbir şey mi? Hiçbir şey yok arabanın. Hoca yeter artık, bir vurmayalım. Adam akıllı araba kullan lan bir. Allah araba kullandı. Aa oğlum öbür tarafta kaldı. Neyse şuradan döneriz gideriz. Çekilin lan. Al. Bir daha vurdu. Şerefsiz. Oğlum bak. Ben bunu bir tamirciye söyleyeyim. Tamirci nerede kaldı? Şurada.
Tamam. Ben zaten stop edecektim. Hah. Dayı ben fazladan parça marça aldım. Yani çünkü çoğu şey gıcırdıyordu veya kilitleniyordu, öyle bir şeyler oluyordu. Sen arabayı komple değiştir ama boyama. Böyle iyi araba. Sonra ben gelirim alırım arabayı. Tamam, sen istersen içeride kafe var, kafede otur. Ben senin arabanı toplamam zaten yarım saat alır almaz. Zaten tamponunla çamurluğun hasar görmüş. Çamurluğunu gidersin boyattırırsın sen. Tampon da zaten normal. Ee, direkt öyle takarsın. Tamam, ben hemen içeriye geçiyorum, bekliyorum seni abi. Arkadaşlar abi sağ olsun arabayı boyadı. Her şeyimizi halletti. Şimdi daha paket gelmedi. Biz yine de gidelim dükkanımıza, orada bekleyelim. Lan ne oluyor? Arabalar aşağı düştü. Hadi bas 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 bas. Allah bu arada buraya hızlı gidip geldik. Çekilin lan. Allah zaten kaza yaptık. Yarım saatten fazladır oradayız. Abi sağ olsun valla bu sefer benden olsun dedi. La iyi ki dedi. Benim yanımda çok da şey yoktu para. Abi şimdi biz şuradan döneceğiz. Oradayız. Hop hop hop. Oy <laughs> ne oldu lan öyle? Bekle sakin. Baba ne stop ediyor lan bu sabah? Ulan adam da öyle hızlıymış ha. Yarım saatte değişti her şeyi. Vallahi bizim şeridimiz şu şerit. Oradan çıkarsak vallahi bizi bir vururlar. Bak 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 bak. Bak. Tamam. Vallahi önceki gibi hem gıcırdamıyor kapılar falan. Çekil çekil çekil. Evet. Oğlum. Evet, şöyle bir gidelim.